Yarnaby, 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 ya. Aa, duy kalkma otu yatı için. Ki geldi Gaffur. Selam herkes, ben evinizin hem yayamaz hem de uslu kedisi Gaffur arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Yarnaby'yi öldürmenin 100 yolu içeriğimizin ikinci bölümünü çekiyoruz. Şimdi bir dakika, Yarnaby'yi hem 100 kere öldürdük, yetmiyor bir de Yarnaby'yi bir 100 kere daha öldürmenin ikinci bölümünü mü çekiyoruz ya la?
100 ways to kill.
Meow. What? What the cat? Bu terslikte bir iş var. Bu gazı Catnap'ın çıkarması gerekirken Yarnaby çıkarıyor. Büyük hata. Catnap'ın olduğu yerde gaz çıkarılır mı lan? Gaz denince akla onun adı gelir. Catnap, Catnap, Catnap. <laughs> Evet, bol patırtılı puturtulu bir ölüm oldu. Bir can gitti. Aa, boğuluyorum, kumda boğuluyorum. Kum güvenlik. Kum güvenlik. Oh, boğulan biri var, gideyim de yardım edeyim. <laughs> Ya normalde sahil güvenlik ve denizde boğulur. Yarnaby de kumda boğulmayı tercih etmiş PS'cik.
Maka Paka Aka Waka Mika.
<laughs> Ne oluyor lan?
Maka Paka Aka Waka Mika Maka Mu.
Baka, maka, baka, miko, maka. Hada! <laughs> Bak şimdi. Baka, maka, vika, vita, vaka, vita, hoya!
Maka Paka Aka Waka Mika Maka.
<laughs> Baka, baka, zeka, faka, zeka, faka, wuta, baka, fata, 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 ma, fata.
Oh my god, you're so tall. You look like a giraffe.
Aman tanrım, çok uzunsun, zürafa gibi görünüyorsun.
That's why you dead built like a baked bean. A baked bean.
Aynı bir pişmiş fasulye gibisin. Pişmiş fasulye, hem nem nem nem.
Baked bean that. Baked bean that.
Oğlum sen bizi yaprakların içinde gördün, fasulye mi sandın lan? Demesine rağmen Yarnaby fasulye görünümünden kurtulamadı ve Catnap tarafından fasulye niyetine yenildi. Wake up! Wake up!
Wake up!
Pisicik, seni böyle uyandırmaya çalışan birini ne yaparsın? Öldürmek dışında sakın. Pisicik ne? Öldürmekten de beter ederim diyormuşsun abi. Ne yapıyorsun Pisicik? Onun manyak yalanı ondan. Ne yapıyorsun Pisicik, sakin ol. Bye bye. Aa, işte bak. Oh no. En ama en ama en ama en ama en ama Nutella çok ella nefret ettiğim şeylerden biri kumumla rahatsız edilmek PS'cik. Bir de kapı kilitli olmasına rağmen kapıyı açtı. <laughs> Direkt uçtu. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir şey gözümden kaçtı. Catnap'a patilere baktı. <laughs> 1, 2, 3, 4 patisi var. Hayda. Gücün son ikiye mi yatıyor? Kirpi son ikiye mi yatıyor yarın abi?
Oh my god! Piramidin tepesinde Catnap varmış PSC. Bir konuşan kedi daima piramidin en tepesindedir. Bunu unutma PSC. Vay be. Ben YARNABY Sonic'i öldürüyor sandım ama olay çok bambaşka.
My beautiful baby, this is the happiest day of my life.
Güzel bebeğim.
If you're happy and you know it, clap your hands.
Bu hayatımın en mutlu günü. Eğer mutluysan ve biliyorsan alkış yap. <laughs> Bir dakika, ne oldu?
You're happy and you know it, clap your hands.
Lan bebeğini düşürdü. <laughs> Bebeği düştü, öldü YARNABY. <laughs> Bu saftirik diyor ki eğer mutluysan alkış yap.
Happy and you know it, clap your hands.
<laughs> Bu da patilerini serbest bırakıyor, tokuşturuyor ve olan baby YARNABY oldu. <laughs> Bu kaşık yerine kirpiği kullanıyor. Sonra Catnap da YARNABY'yi kaşık niyetine.
I wanna make a salad.
Oh, bugün iftar menüsünde havuç, maydanoz ve YARNABY var. Güzelce doğrayalım, sonra ezelim onu. Üstünde zıplamayalım ama ya. Yam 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 yummy. Yam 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 ham yam. Şimdi ne uyunur be yemekten sonra, ama ondan önce benim kumuma gitmem gerekiyor. Kumuna git ama sen nasıl bir kedisin? Lan bir dakika. Bir dakika. Anne pisecik. Catnap'ın biraz önce kaç patisi vardı pisecik? 4 tane. Şimdi kaç tane? 2 tane. Geri kalan 2 tanesi. Ay ay ay, iğrenç, iğrenç. Oha, YARNABY'yi patırtıladı yala. Oğlum şurada kumun var bak. Bak şurada pisicik, bak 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 bak, gördün mü bak. Bak bak buraya, bak buraya, bak buraya, bak buraya, bak burada kumu var ama boş. O yüzden ben bunu sahibine yazarım. Sahibi yüzünden kumunu yapamıyor. Ne oluyor? Bu bağırsakları Catnap'ın <laughs> demirden. Metal boru bağırsak. Araba senin neyine Allah aşkına YARNABY ya. Gerçi şu kullanmayla ölmüyorsan nasıl öleceğim merak ettim. Sahile geldi gene. Oh, ne? Güneşlenme. Oh yeah, come on. Aha ben de diyordum bu nerede kaydı?
I like
I like the potatoes. I don't like the tomatoes.
'cause I'm on a
Ne oldu? Ne güzel şarkı söylüyorduk. Ne gerek vardı yani Catnap. Senden güzel şarkı söylüyorum diye beni niye kıskanıp öldürdün adamı? Ya bak gene bak, bize atma onu. Bak. Hayda gene biz yedik. Oldu mu ya la? Catnap mahvuluyor orada, bağırıyor Jack Jack. Dönersiniz öyle bakarsınız arkadaşınıza.
I want to make a cocktail.
Kokteyl yapacağım. Havuç, yumurta, limon. Yumurta, havuç, limon mu? <laughs> Kirpi Sonic. Lan oğlum bari şeylerini ayıkla, onun kirpileri var, onun dikenleri, onlar ayıkla ya. O dikenler ağzımıza batar.
Oh evet pisicikler. <laughs> İçinde limon var, yumurta var, havuç var ve kirpi var. Ben mavi beklerdim. Hani kirpi Sonic mavi ya. Rengi böyle garibimsi bir şey çıktı. Ölür yani. Bulaşıklar gene bana kaldı ya. Üf. Ay çatal Thanos görmesin ölür falan. <laughs> Hadi o. Hocam hocam nice hocam be. Ne oluyor lan? <laughs> Bulaşık yıkıyorsun. Nasıl bir hayal gücü lan bu? Ne yaşıyorsun sen? Bulaşık yıkarken bir anda kıyamet senaryolara kurdu yakamaz. Ne yapacak? Sokak kedisi yala. Sahibi tarafından zorla dans ettirilen bir sokak kedisi ve onu kurtarmaya çalışan onun atası dedesi Yarnaby. Kurtar onu. Kurtar. Aa, ama atasını göbüşüyle atarak öldürdü yala. Neye güldü o? Suda bir şey mi var? Anlamadım bir şey. Gülen Yarnaby. Okey tamam. Yarnaby kik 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 güldü. Catnap su içti. Ağzında galiba hala. Sonra Catnap güldü. Yanına gitti. Ben hiçbir şey anlamadım. O çığlık attı, o çığlık attı. Sonra Catnap Yarnaby yedi, duvara fırlattı ve gene öldük. O L koltuk mu bu? L koltuk çok sıkıntı. Bak L koltuksa sıkıntı. Evet L koltuk. Aa. <laughs> Önce altına iki tane yastık koyarak boyunu, cüssesini büyüterek Catnap'a güç gösterisi yaptı. Senden daha büyüğüm. Ondan sonra bir anda böyle dans etmeye başladı. Bakalım Catnap bunun karşılığını nasıl verecek? Evet, yastıkla boğacak diyorum ben. Çünkü tek şu an yani bir yok etme envanteri olarak ben yastık görüyorum. O ne? Sopa gibi bir şey öyle vurdu. Hiç beklemiyordum. Ha, Catnap'ı burada eziyorduk değil mi? Hayır, o bizi eziyordu, tam tersi. Biz Catnap'ı uyarmaya gidiyoruz, tamam mı? Merhametli, vicdanlıyız ama o ne yapıyor? Biz arkadayken hop arabayı geri atıyor. Bum, bum ve no. Eş lan Yarnaby.
Helikopter, helikopter. Helikopter, helikopter.
Oo, ama bir dakika, gene olan bize oluyor lan. <laughs> Ya ilk defa dedim helal lan YARNABY dedim. Onda da Catnap pervaneden sekti bize geldi, düştük öldük yani pisicik.
Baby shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby stop.
Dur dur stop. Kapat çeneni.
That's enough.
Yeter.
Shut up. Baby shark do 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 do, baby.
Shut up!
Sana kapat çeneni demedim mi?
I hate the stupid song.
Nefret ediyorum senden.
Do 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 do.
Dur. Köpke balığı ikili combo yaptı. Normalde sadece Yarnaby'yi burada yiyordu. Şimdi Catnap'la Yarnaby'yi beraber yiyor. Yam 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 yam. <laughs> Hala devam ediyor. Yam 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 yam.
Cause you don't even know. I can make your hands clap.
Edep sen ne güzel bir şeysin. Kafamı çevirdim o an, gördün mü PSC? Ya Edep Edep. Kedullah sana selam olsun Kedullah. Şu mutfak aletleriyle müzik yapma işi artık. 2025 yılına girdik bitsin ya. Oh no, telefonun şarjı sıfır. Ha? Şartel mi inmiş? Git bak bakayım. Hayır, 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 hayır. Abi, seni Catnap'ın öldürmesine gerek yok. Sen zaten o eylemi yaparak öleceksin YARNABY. Baba o şeytan gülüşünü attı. Oh no, oh no, oh no. Şarteli açacak. Normalde YARNABY kapatmıştı. Bu ölümü ben biliyorum ya. Aa, şemsiyeye sıkışacak. Aynı ölüm.
Oh, I like a sauna.
Sauna mı? Oğlum aslanlar sıcaklardan nefret eder yani. Biz kediler olarak nefret ettiğimize göre atalarımız da nefret etmeli ya. Sauna ne alaka? <laughs> Cehenneme döndürecek. Ama YARNABY cehenneme alışkın değil mi zaten? Poppy Playtime Chapter 4'ün cehennem dibinden çıkmadı mı? Bak hiçbir şey etkilemedi onu. Yanmaya başladı birazcık. Kapıyı aç Catnap. Just diyecek şimdi bak. Oh just. Just rahatlama rahatlama sesi PS.
If you have $3,
Ha. Bende 3 doların varsa diyor.
and you take away 2, how many dollars do you have?
3 dolar. Ve ikisini çıkarırsan kaç kalır diyor. Normalde 1 dollars diyecek ama bak bu ne diyor?
26.
26 diyor, ne alaka? Ve Catnap da bu matematik sorusuna karşılık cevaba güzel bir cevap veriyor. Cevaba cevap. Değil ya. Hog'umu da piş yapsan olmuyor mu? Hog'um piş nazikçe böyle. Ama bir daha yapma işte ya.
Stop! Enough!
Ben de bağıracağım. Herkes bağırsın. <laughs> <laughs> Sahibime yapayım mı bunu? Lan hala devam ediyor. Sahip. Sahip. Bugün de Yarnaby'yi öldürdük pisicikler. Hem de defalar defalar defalarca defaatle öldürdük pisicik. Adını Ferah koydum. Emrin yolu. Öldürmeyin. Beni öldürmeyin. Öldürmeyin. Öldürmeyin pisicikler.